Evet. Likya yolundayız. Fethiye, Ovacık, Antalya taraftan başlayanlar için rotanın sonu dört yüz elli beş metreden rakımdan aşağıya doğru Likya yolunun Antalya başlangıcına göre bitiş noktasına, Fethiye başlangıcına göre de start noktasına varmış olacağız. Likya yolunu merak edenler için kısa bir video olsun istedim. Ovacık'tan başlayan rota Ölüdeniz manzarasıyla rota Likya yolunun en manzaralı yerlerinden birisi. Ovacık'tan Faralya'ya doğru giderken sağınızda Ölüdeniz çok güzel e, fotoğraflık kareler veriyor. Bu rotayı yürüyeceklere tavsiye olarak e, rotaya erken saatlerde başlayıp havanın serinliğinden faydalanıp e, yol almaları. Çünkü ilerleyen saatlerde hava çok ısınıyor. E, özellikle e, yaz aylarında, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında sıcaklık çok fazla oluyor. O yüzden de ay olarak daha e, serin aylar seçilebilir ve e, rota başlangıcına da daha erken başlanabilir. Evet, yol bu şekilde kayalık bir yol, rahat bir yol aslında. E, yalnız e, boğazlıklı botlarla yürümek gerekiyor çünkü bastığınız yeri e, ayağınızın dönme ihtimali var her zaman. Doğa yürüyüşlerinin tamamında bu böyle. Bu yoldaki kayalık yapı buna çok daha müsait. O yüzden de ciddiye alıp iyi bir boğazlıklı ayakkabı, çorap, e, baton kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet. Son kez şeyi de gösterelim. Ölüdeniz. Ölüdeniz plajı, meşhur plaj. Ve indiğimiz yol. Bu kadar şimdilik.